Çocuk sahibi olmak için okunulacak dua. Allah'tan her şeyin hayırlısını istemelidir. Bizim için neyin hayırlı olup olmadığını bizler bilemeyiz. Bir ayet-i kerimede de bildirildiği gibi hayır zannettiğimiz şeyler bizim için şer, şer zannettiğimizde hayır olabilir. Onun için Allah'tan her şeyin, bu arada çocuğun da hayırlısını istemeliyiz. Çocuk sahibi olmak elbette herkesin istediği bir şeydir. Yaratılış kanunları da böyledir. Ama bazı durumlarda bazı insanlar için çocuk sahibi olmamak hayırlı olabilir. Çocuğu olmayanlar bunun sebebini araştırıp bu sebepleri ortadan kaldırmak, çocuk sahibi olmak için çalışabilirler. Fakat bütün gayretlere rağmen yine çocuk sahibi olunmuyorsa bunu dert etmek, ısrarla bu konunun üzerine durmak da doğru değildir. Belki de onlar için hayırlı olan öyledir. Belki çocukları olsaydı başlarına bilinmedik belalar getirecekti ve Allah onları o belalardan korumak için çocuk vermedi. Evet, çocuk istemeli, bunun yollarını da aramalı ama işi çığırından çıkarıp takıntı haline getirmemelidir. Her şeyin hayırlısını istemelidir. Cenab-ı Hak hakkımızda her şeyin hayırlısını versin. Amin. 1. İnne rabbeke huvel hallâkul alim. Muhakkak ki Rabbin her türlü yaratma şeklini bilir. Hicr suresi 86. ayetini geceleri 1267 kere tekrar eden ve bunu 3 ay boyunca sürdürün. 2. Veya Şura suresi 9. ayeti kerimesini beraber olmadan önce 289 kere tekrar edin. 3. Veya Haşr suresi 24. ayeti kerimesini 1054 kere tekrar edin. Veya dördüncü olarak da tıbbi bir rahatsızlık olmaması şartıyla çocuğu olmayan bir kadın eğer aybaşı halinden 3 gün sonra öğle vakitlerine yakın bir zamanda temiz bir kağıt üzerine 110 defa Bismillahirrahmanirrahim yazıp o kağıdı üzerinde taşıyarak eşiyle beraber olursa Allah'ın izniyle hamile kalır. Hamile kalıncaya kadar kağıdı üzerine taşımalıdır.
Erkek çocuk sahibi olmak için okunulması tavsiye edilen dualar. Oğlan olsun, kız olsun, eli yüzü düzgün olsun. Sözü çok önemli bir gerçeği ifade etmektedir. Gerçekten de oğlanın mı yoksa kızın mı hakkında hayırlı olacağını bilemeyiz. Allah'tan çocuğun da hayırlısını istemeliyiz. Erkek de kız da isteyebiliriz. Ama bu konuda ısrarcı olmamalıyız. Bu konuda şöyle denilmelidir. Allah'ım, senden erkek veya kız çocuğu istiyoruz. Ama sen daha iyi bilirsin. Hakkımızda hangisi hayırlısı ise onu bize ver. Evet, böyle demeli ve doğan çocuk ister erkek ister kız olsun asla itiraz etmemeli veya memnuniyetsizlik göstermemelidir. Fakat bunun faydası da yoktur. Zira bu kimsenin elinde olan bir şey değildir. Tamamen Allah'ın takdirindedir. Onun takdirine itiraz ise kimsenin haddi değildir. Bu durum kullukla, Müslümanlıkla asla bağdaşamaz. Allah'ın takdirine gönül rızası ile boyun eğmek, bize verdiğini baş göz üstünde kabul etmek gerekir. Baştaki cümleyi bir kere daha size tekrarlayayım. Oğlan olsun, kız olsun, eli yüzü düzgün olsun. Amin. Erkek çocuk isteyen birleşme öncesinde Besmele ile 3 defa İhlas-ı Şerif suresini, sonra da şu duayı okumalıdır. Allahümme ec'alni min ledunke zürriyeten dayyibeten mutiaten. Çocuk sahibi olmayanları nasıl teselli edebiliriz? Çocuğu olmayan yakınınıza yardım etme davranışınız için sizi tebrik ederiz. Vereceğimiz öneriler inşallah sizin için yol gösterici olacaktır. Ancak yardım edeceğiniz kişinin de içinde bulunduğu maddi ve manevi durumu bilemediğimiz için tüm muhtemel durumları dikkate alarak kapsamlı ve herkesi içinde alacak bir şekilde yapmaya çalışacağız. Siz bunlardan yakınınızın özel durumuna uygun olacakları seçenekleri anlatabilirsiniz. Rabbim şimdiden sözlerinizi tesir halk eylesin. Çocuğun dünyaya gelmesinde anne ve baba sadece bir vesiledir. İmtihan için gönderilen insanların Çoğalması için Allah, evli kadın ve erkeği çocuğun dünyaya gelmesine vesile kılmıştır. Yoksa insan denen mucizeyi bir damla sudan halkeden Allah, istediği zaman istediği kişiye bunu hediye eden yüce yaratıcının kendisidir. Cenab-ı Hak bunu bir ayeti kerimede şöyle açıklar. Şuara suresi 49 ve 50. ayeti kerimelerinde göklerin ve yerin hakimiyeti Allah'tır. O dilediğini yaratır, dilediğine kız evlat, dilediğine erkek evlat verir. Veya erkek ve kadın olarak da onları evlendirir de onlardan dilediğini kısır bırakır. O her şeyi iyi bilir, dilediği şeye kadirdir. Evlenen herkesin istediği zaman çocuk sahibi olamaması da bunu ispatlıyor. Yapılan bilimsel araştırmalara göre evli çiftlerin %15 ila 20'si kısmı istediği zaman çocuk sahibi olamıyor. Madem hakikat budur, size düşen şeyi evlat sahibi olmak için fiili ve kavli duayı yapmaktır. Tıbbi çarelere başvurmak ve neticesi ne olursa olsun onun hikmetine teslim olmaktır. Çünkü her şeyi gören ve en iyi bilen Rabbim insanoğluna bir nimet veriyorsa o kişinin imtihanı şükürdür. O nimeti yaratıcının emri iradesinde kullanmak ve emanete sadık kalmaktır. Eğer kişinin istediği bir nimeti vermiyorsa o da yine kişinin imtihanıdır. Gereği de sabır ve tevekküldür. Hakkımda da hayırlısı olan budur demelidir. 2. Günümüzde çocuk sahibi olmak düşünüldüğü gibi rahat ve bizim ahiretimiz için de faydalı olmayabilir. Çünkü kadınlar iki şey için çocuk sahibi olmak isterler. Birincisi, fıtratlarına konulan güçlü bir çocuk okşama ve sevme duygusudur. İkincisi ise bir evladın dünyaya ona hizmeti ve ahiretine de şefaati ve validesi öldükten sonra ona hasenatı ile yardımı düşüncesidir. Oysa ki şimdiki hayat şartları gerçekleşmesi çoğu zaman mümkün olmuyor. Ahiret cihetinden böyle olduğu gibi dünya cihetinden de çocuk sahibi olanlar olmayanlara göre her zaman daha mutlu değildir. Toplumda çocuk sahibi olmayanların olanlara kıyasla daha mutsuz olduğu şeklinde bir kanaat var. Oysa ki yapılan bilimsel araştırmalar bunun herkes için geçerli olmadığını ispatlamıştır.
3. Çocuk sahibi olmama bir kişilik sorunu değil, tıbbi bir sorundur. Bundan dolayı unutmayın, kendinizi de suçlamayın. Çocuk sahibi olmadığınız için kendinizi ve eşinizi suçlamayın. Neden benim başıma geldi? Ben ne yaptım ki Allah bunu bana verdi? Ne kadar talihsiz bir insanım gibi sitemler imanınıza zarar verdiği gibi ruh sağlığınıza da zarar verir. Çünkü çocuk sahibi olmama kişinin elinde olmadığı gibi bu durum bir kişilik ve karakter sorunu da değildir. Kişinin bilerek veya bilmeyerek neden olduğunu bir hata da değildir. Sebepler açısından bakıldığında doğrudan doğruya tıbbi bir sorundur. Bundan utanmak ve suçluluk duymak gerçekçi değildir. 4. Kendinizi yetersiz ve eksik ve başarısız hissetmeyin. Çocuk sahibi olmayan bazı kişiler çevresinin ve toplumun da baskısı ile kendilerini yetersiz, eksik ve başarısız hissedebilirler. Bundan dolayı özgüvenini kaybeder ve kendilerini toplumdan izole ederler. Bu durum ruh sağlığına zarar verdiği için çocuk sahibi olma yolundaki tıbbi çabalara da zarar verir. Unutmayın ki iman eksikliği, takva eksikliği, güzel ahlak eksikliği Allah'ın yanında da kullarının yanında da çocuk sahibi olmamaktan daha iyi değerler değildir. Oysa ki toplumda binlerce insan imani eksik olmasına rağmen başı dik gezebiliyor. Bakın, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Şunu unutmayın ki Allah nazarında en değerli, en üstün olanınız takvada, yani Allah'ı sayıp haramlardan sakınmada en ileri olanınızdır. Muhakkak ki Allah her şeyi mükemmelce bilir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. Hucurat Suresi 13. ayet. 5. Bu durumu kabullenin ve ümidinizi kesmeyin. Çocuk sahibi olamayacağını anlayan bazı kişiler bunu kabullenmek istemez, inkar yoluna gidebilirler. Bu durum gerçeği değiştirmeyeceği gibi tıbbi tedavilere de büyük zarar verir. 6. Eşinizle beraber aynı ortak aktivitelerde bulunun. İnsanları bir araya getiren ve mutlu eden şeyler ortak noktalarıdır. Çocuk da bunlardan sadece bir tanesidir. Siz de sosyal, kültürel ve dini gruplara katılarak ortak aktivitelerde bulunabilirsiniz. Yazı yazmak, el sanatlarıyla uğraşmak, beceri kurslarına giderek herhangi bir alanda bir şey ortaya çıkartmak, imkanınız varsa bağ, bahçe işleriyle uğraşmak, sebze ve meyve üretmek size çok iyi gelecektir. Ürettiklerinizi görünce mutlu olacaksınız.
7. Allah'ın size verdiği şefkati kimsesiz ve yetimlere yönlendirin. Maddi veya manevi himayeye muhtaç olanlara bir anne ve baba şefkatiyle sahip çıkın. Böylece hem onları manevi bir evladınız gibi sever, evlat sevgisini de giderirsiniz. Hem de onlara yardım etmiş olursunuz. Böylece külfet ve sorumlulukları az olan ama size hakiki evlat sevgisini veren onlarca evladınız olmuş olur. 8. Uzman bir psikologdan yardım alınız. Maddi durumunuz uygunsa inançlı bir psikologdan destek almanıza da fayda var. Vesselam ve dua vel muhabbete.